Kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizinle çok modern, çok güzel, başında tüyünün yeni modellerden olan tüylerden asılı çok güzel bir duvar süsü çalışacağız. Herkes ipini hazırlasın ve başlayalım artık. Bitmiş halinde paylaşıyorum. Yeni model tüy astım yanına da. beş sıradan oluşan on tane ip kestim. Görmüş olduğunuz gibi kare düğüm atıyorum. Şimdi kare düğümümüz bittikten sonra çaprazlama tekniğiyle dilimler oluşturacağız. Başlarda ikişer tane ipleri bırakıyorum ve ortadaki dört iple kare düğüm atıyorum. Tamamen dibine kadar sıkılaştırmadan çaprazlama tekniğiyle örmeye devam ediyorum. Ve beş tane başlangıç düğümümüz var. Şimdi dört tane çaprazlama görmüş olduğunuz modelimizden oluşacak. Şimdi dört tanesini de tamamladık. Başlardaki iki düğüm, iki ipimizi gösteriyorum size. İki düğümümüzü karışmıyoruz ve aynı şekilde çaprazlama kafesimizi yapmaya devam ediyoruz. dört tane kare düğümden oluşturduk. Şimdi üçe düşürüyoruz. Bu sırada üç tane yapacağız. Çünkü ipimiz kalmıyor. Aşağı indikçe yanlarda iplerimiz kalacak ve biz kare düğümlerimizi azaltarak aşağı ineceğiz. Böylelikle kafes görüntüsünü elde edeceğiz arkadaşlar. Şimdi üçe düşürdük, bitti. Şimdi aşağıdan yine devam ediyoruz. iki tane oluşacak kafesimiz. Şimdi iki tanenin kare düğümümüzün de sonuna geldik. Bir tane daha yapacağız. Ve kafesimiz hazır, görmüş olduğunuz gibi.
Siz daha net görün diye flash açıp videomu çektim. Maalesef daha da karanlık görünmüş. Şimdi kare düğümlerimizden yanlarda oluşan halkalara ipler kestim. doksan adet ve sığdığı kadar ters başlangıç düğümüyle sabitliyorum.
Şimdi görmüş olduğunuz gibi tekrar kafeslerimi oluşturuyorum. Üçüncü sıraya kadar açmak zorunda kaldım. Çünkü iplerimi astıkça sarkma oluştu ve kafeslerimde bozulma oldu. İpler ağır olduğu için. Şimdi oraya kadar açtım. İplerim bittikten sonra görmüş olduğunuz gibi aynı şekilde kafesimi birinci sıraya kadar sürdürdüm. Kesinlikle kafanız karışmasın görünce. Şimdi bağlamış olduğum iplerimi ikişer ikişer her ipe düğüm atarak birinci kalan kare düğümümüzün ucundaki ipe kadar devam edeceğim. Sonra da sağdan sola doğru devam edeceğim ve o sırayı bitireceğim. İp yürütme tekniğiyle yapıyoruz. Biliyorsunuz artık videolarımdan. En uçtaki ipe kadar devam edeceğiz. Yarıyı tamamladıktan sonra sağ taraftan kalan yarıyı da bitireceğiz.
Bu arada ağaç dalımda görürsünüz. Solda ve sağda iplerim hazır bekliyor. Normal başlangıç düğümüyle sabitle, sabitledim. İki tane sola, iki tane sağa sabitledim. Yaklaşık üç buçuk metre kadar ipimin uzunluğu ve sadece sol ve sağdaki daha henüz örülmemiş iplerim için söylemiş olduğum santim geçerli. O iplerimizden de pompon denilen kare düğümden oluşan pomponlar yaptım üç tane. Geri kalanı da kare düğümü tek tarafa çalışarak burgu modelini verecek şekilde çalıştım ve en son onları sabitleyip kalan ipi kesip istediğimiz kadar uzunlukta kesiyoruz ve orayı tarayınca püskül oluşacak arkadaşlar.
Aynı tekniği zaten izlerken siz, ben onu anlatmış olayım size. Siz de izlerken iplerinizi hazırlıyorsanız en başlardaki yeni taktığım düğümcükler üç buçuk metre civarı. üç buçuk, üç yetmiş beş civarı kesebilirsiniz. Çünkü kare düğüm attıkça ipiniz kısalacak. Bu yüzden üç yetmiş beş kesseniz sizin için örgü sırasında sıkıntı olmasın. Görmüş olduğunuz gibi ilk pomponu gösterdim ve yapmış haline. Şimdi orada bir boşluk bırakıyoruz ipimizin geçeceği kadar. Geri kalana da altı tane kare düğüm yapıyoruz. Şimdi başlardaki ipler değil, ortadaki ipim gösterdiğim gibi o bırakmış olduğum boşluktan arkaya geçirip tamamen sıkılaştırıp hemen sıkılaştırdığımız yerdeki dipe bir tane kare düğüm atıyoruz açılmaması için arkadaşlar. Bu şekilde bırakıp devam etmeyin. Çok sıkı olduğundan emin olun ve en dibine bir tane kare düğüm atın ve açılmayacaktır. Görmüş olduğunuz gibi ikinci pomponumuz da oluştu. Üçüncüye geçtim. Yine aynı şekilde orada bir boşluk bırakıyorum. altı tane kare düğüm atıp ortadaki iplerimizi içinden geçirip sabitliyorum. Görüntü olarak çok şık. Özellikle renkli iplerde çok daha güzel duruyor. Renkli iplerle de bu modelden çalışacağım size. Şimdi son pomponumu yapıyorum. Daha sonra burgu modeliyle devam edeceğiz. Bütün sıramın pompon olması için yaklaşık beş altı metre ip kesmiş olmamız lazım. Çünkü çok fazla ip yiyor ve ortadaki ip tükeniyor. Bu yüzden bu mümkün olmadı. Eğer siz burgu modeli değil sadece pompon çalışacaksanız altı metreye yakın ip kesin arkadaşlar. Pompon ip çok ip yiyor çünkü.
Oluşturduğumuz pomponlardan devam edeceğim. Şimdi burgu modelini çıkaracağız. Bunun için de kare düğümleri ne yapıyorduk? Bir sağdan bir soldan alıyorduk. Burgu modeli için tek taraflı çalışacağız. İsterseniz sadece soldan her zaman ipinizi alın. İsterseniz sağ taraftan her zaman ipinizi alın. Şimdi tek taraf çalışarak burgu modelimi oluşturacağım. Görmüş olduğunuz gibi artık tek taraflı kare çalışmaktan artık ipim dönüyor, burgu halini alıyor. Görüntü olarak nasıl görüyorsunuz onu bilemeyeceğim tabii ki. Ama ördüğünüz zaman burgu şekildeki bu modelimizi birçok modelde kullanmak isteyeceğinize eminim. Çok değişik bir hava katıyor. Bu kadar basit bir model çalışıldığını belli etmiyor açıkçası. Çok daha güzel duruyor. Baktığınız zaman burayı nasıl yapmışlar diye düşünürken örmeye başladığınızda aslında çok basit bir şekilde bu modelin oluştuğunu anlayacaksınız. Makrome çalışmak gerçekten çok eğlenceli. Eğer siz de makrome ile çalışmayı seviyorsanız mutlaka biliyorsunuzdur siz de bu modelin birçok duvar süsünde, anahtarlarda, kapı süslerinde kullanıldığını. Görmüş olduğunuz gibi artık sonuna geldim. Soldaki örmüş olduğum ipimle sağdaki ipimi birbirine eşitse denk getireceğim ve birbirine sabitleyeceğim. Kalan fazla ipi kestim ve pompon oluşturdum. Bitmiş olan videomun da sizinle şu an görüntüsünü paylaşıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir model oluştu.
Sizin için yakından çektim. Detayları daha net görün diye. Bu yeni model tüyümüzü de size farklı bir videoda göstereceğim, nasıl yaptığımı. Eğer videomu beğendiyseniz, duvar süsümüzü beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yapan arkadaşlarıma kolay gelsin. Sayfamıza abone olup paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yapanlara kolay gelsin.